The subway can take us straight to Mercy.
Cephaneni doldur diyor bende. Dolu zaten benim cephane. Bak. Takım arkadaşına ateş etme diyor.
Bana sıkma lan.
Sonradan geldi. Be on saniye sonra geldi senin tepkin Özgür. Zombilerin içine atladım ya. O da çok mermi gidiyor sanki ya bir zombiye.
Oğlum. Kafanı.
<laughs>
Oğlum bana sıkmayın lan.
Kim sıkıyor sana? Şu adama sıkmayın artık. Ka- Kapıyı kapattım. Aha bu ne?
Ay.
Kapüşonunu giyiyor abi de. Buradan herhalde ya. Polis arabası var burada. İkinci tabancayı al diyor. Bende var zaten tabanca.
Another pistol. Yeah, this'll work.
E tamam var bende zaten.
Just around the corner.
Ha karşıdalar. Neredesin? Özgür arkanda.
Lan bana sıkmayın.
Lan lan beni.
Bana
Biri beni çekiyor. Abi bot beni kurtardı ya. Bu kadar adamız. Bot beni kurtardı ya. Aha sıçtık. Özgür çık geri çık.
Bizim öbür arkada adamı öldürüyor. Botu öldürüyorlar. Aa, buradan da geliyorlar. Aha Özgür.
Kurtarın beni.
Aşkım daha ne yapayım ya?
Kustu üstüme.
Niye biliyor musunuz? Bu al- arabanın alarmı çaldı diye bu kadar dellendiler. Arabanın sahibi geldi.
Benim mermim çok az kaldı. Nerede dolduracağım?
Bende de tabanca var sadece. Ağrı, ağrı kesici al diyor. Ha, buradan değil.
Teşekkürler.
Bak burada yerde bir şey var.
Ay geliyor şişman.
Bir şey geliyor he. Bir, bir... Lan buradaymış. O nasıl bir şey ya? İçi dışına çıktı. Buradan gidiyoruz herhalde. Aynen aynen bak buradan. Sığınağa gir diyor.
Nasıl gideceğim?
Tamam ben açtım. Gir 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 içeri. Tamam. Başladı.
E benimki niye başlamadı?
Nasıl başladı işte. Mermilerinizi falan iyice iyice doldurun mermileri.
İlaçları niye alamıyoruz lan?
Aldım.
Şurada bilgisayar var, lazım mı? Açtım. Bu nasıl değiş, tövbe estağfurullah, ne olmuş?
Kendimizi nasıl tedavi ediyoruz? Kendimizi nasıl tedavi ediyoruz?
He?
Kendimizi nasıl tedavi ediyoruz?
Şeyi al eline.
Ağrı kesici içeceğim.
Yıldız mı geliyor?
Yapabildin mi?
Ee,
Şu ağrı kesiciyi eline alıp ateş etmeye basıyorsun. Bu ne ya? Vazgeçtim vazgeçtim. Aşkım sen niye kahraman olmaya çalışıyorsun?
Ay ben ölüyorum.
Bak bak bak. Kim attı onu? Çık ondan çık, bomba geldi. Lan beni şey çekti. Tövbe. Smoker'mış ismi.
Hadi lan. Bir tane de burada. Nasıl hızlı koşuyorlar bu kadar? Zombi bu kadar hızlı koşmaması gerekmiyor mu?
Kendimi iyileştiriyorum. Koruyun beni.
Tamam. Ne yapıyor bu kapıda bu? Ne yapıyor bu burada?
Ne?
Bak bak. Niye sıktın adama, yazık değil mi? Sana hiç zarar vermedi. Aşım hadi gelsene, sen ne yapıyorsun? Bak biz gittik. Gene bir şey var burada. Bak bak karşıda şişman vardı, patlattım. Bir şey koşuyor. Beni takip et.
Hii. Louis gidiyor.
Lois. Lois'un üstüne çıkmış vallahi. Get up me, get up me diyor. Ne demek?
Louis ölecek.
Allah kahretsin. Louis vursana Louis. Tabancayla sıkıyor ya salak Louis. Louis kaçıyor vallahi. Heh, geliyor. Bak hele bak, tipe bak. Nerede o? Gidelim. Duman. Burada cenaze var. Bak burada mermi var. Burada.
Orada kocaman bir şey geliyor.
Oo. Oha nasıl gitti? <laughs>
Ölmüyor.
Taş atıyor.
Kudumun oğlu.
Kaya atıyor, kaya kaya. Vallahi. Öldün mü canım? Ne oldu? Tövbe estağfurullah. Tipe, dili dışarıda kaldı. Al.
Oy!
Abi vursanıza bunu. Canım kalmadı.
Can bas kendine.
Ucube gördün mü?
Basıyorum. Tabancalar sınırsızmış. Ne diyorsun? Hayır, kafasına sıkıyorum ölmüyor. Öyle bir sıkıntımız var. Bu ne? Nerede ağrı kesici al diyor. Ağrı kesici vardı yerde. Var mı ihtiyacı olan?
Bomba patlayacak sanki.
Bak hepsi nasıl toplandı başına. O bombayı atarsan patlıyorlar. Aha. Çok iyi burası. Burada silah var. Hunter geldi. Molotov. Git lan. Zombi sürüsüyle mücadeleye hazırlan diyor. Basıyorum tuşa. Hazır mısınız?
Ah, evet.
Bastım. Şöyle sırtınızı duvara yaslayın ya.
Oha.
Geri zekalı.
Aha. Biri çekiyor. Bizim adamı çekiyor. Ha, buradan geçebiliyoruz. Gel gel buradan gelin. Eğilerek geçin. Biri bana sıkıyor. Gidelim. Burada silah var. Bu ne? Nerede lan? Bana. Tamam.
Ya çık.
Kimse yok. Buradan gidiyoruz. Bak bak bak.
Öldüreyim mi onu?
Sık bir tane.
Sema kime karıştın Sema? Sema kime karıştın sen?
Ya gördün mü? Korktun mu? <laughs>
Really? Thanks.
Şeyin.
Benim canım otuz.
Cankitin yok mu?
Yok.
Tamam bit biter şimdi zaten ya, az kalmıştı.
O hangi manyak attı lan?
Dur. Can şey bulmak lazım. Can bulmak lazım. Biri bir gidelim. Gene çıktık meydana. Niye girdik o zaman oraya biz? Lan ölsene. Kaç tane sıkayım sana? Ha geliyorlar şunu. Aa, dikkat et, arabanı alarmı ötü.
Lan lan gelin lan.
Arabaya sıkmayın.
Gel oğlum gel.
Arabaya sıkmayın demiştim ama. Demiştim ki gel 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 içeri gelin, içeri gelin. Buraya gelin, oyun bitti bitti. Abi sıkmayın ama.
Louis düşmüş.
Dayı beni ipi çektiler. Beni boğuyorlar dayı.
Özgür can bas.
Lan oğlum ölüyorum gelsenize.
Aşım yardım etmeye geleceksin mi?
Geliyorum. Kim?
Lan oğlum öldüm lan.
Sema bana sıkıyor ya.
Can düşüyor mu öyle?
Tabii canım gidiyor herhalde, bilmiyorum, görmedim. Şu çocuğu da kaldırak, yazık günah. Ne gelirse bu kelin başına geliyor zaten.
Çabuk gelin buraya. Can var Özgür, buraya gel. Buraya gel.
Tamam tamam içeri girin, bitti oyun bitti. Dur yenilemeden önce bir can basalım.
Burada can var ha.
Belki tekrardan can verir.
Adamlar bizi helal etti dayı ya.
Abi diyorum ki arabaya sıkmayın.